ジ。お前誰だ？俺モンキー・ディ・ルフィ。海賊王になる。
Selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz üzere One Piece'in bin on üçüncü sayısı çıktı ve ben de her hafta olduğu gibi bu haftada şöyle bir detaylı özetini, bir live reaction'ını yapayım dedim. Ee, bu hafta detaylı özet videosu gelmedi ne yazık ki ama yine de e, benle beraber okumak isteyen arkadaşlar olacağını düşünerekten bu videoyu çekeyim dedim. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Tony Tony Chopper'la beraber hadi başlayalım okumaya. <clears throat> Kapakta Sanji'nin sol elinde bıçakla Zoro kanepede uyurken Zoro'ya benzeyen bir köpek balığıyla dövüşmek üzere olduğunu görüyoruz. Köpek balığı Thousand Sunny'nin e, tankında, Big Mom'da anarşi diyor. E, şöyle bir resme bakayım. Evet, gerçekten ağzında bıçak tutan bir köpek balığına karşı. Big Mom'la başlıyoruz. Ee, hey Nami, ne yapıyorsun diyor burada. Ee, Usopp, buradan gitmemiz gerek. Birazdan geri ayağa kalkar diyor. Ayrıca koca ana da burada. Hiç şansımız yok diyor. Ee, burada Usopp'un Tama kendine gel e, dediğini ve iyi olmadığını gördüğünü görüyoruz. <clears throat> Nami kaçarak bu durumdan kurtulamayız. Bunlar bizi indirene kadar durmayacaklar. Ee, tek istediğim şu kadına haddini bildirmek deyip ta, e, ultiye bakıyor. Burada Big Mom sinirleniyor. Tama iyi misin diyor. Tekrardan özete dönüyorum. Ee, Nami ultiyi affedemediği için kaçmayı reddediyor. Ulti Nami'nin saldırısından kurtuluyor ve onun için gidiyor. Onun arkasından gidiyor. Nami ultiye tornado tempo ile saldırıyor ama ulti saldırıyı önlüyor ve Nami'yi yakalıyor. Nami'yi kafa atarak ezmek üzereyken Big Mom, Hera, Prometheus ve Napolyon'un kanon benzeri bir silah haline getiriyor. <clears throat> Bakalım nasıl bir silah haline getirmiş. Ee, haddimi bu şekilde mi bildireceksin deyişi ultinin ve dodge'layışını görüyoruz ikinci sayfada. Tabii burada hmm, bir color spread var. Gerçekten büyük bir chapter. Nami'nin yakalandığını ve e, ultinin kafa atmak üzere olduğunu görüyoruz Nami'ye. Napolyon, Prometheus ve Hera'nın Emret Ana şeklinde füzyon yaptığını ve kocaman bir silaha dönüştüğünü görüyoruz. Maser topu denilen, Maser topu diye çevrilmiş Türkçe. Bu da ilginç bir nokta gerçekten. Ve e, ultiye saldırıyorlar bu şekilde. Ultiyi indiriyorlar.
Prometheus büyükanneden ona bir kız arkadaş vermesini istediği de ortaya çıkıyor bu sayı, bu bir sonraki sayfada arkadaşlar. Ancak Hera Prometheus veya Napolyon'u umursamıyor. <clears throat> Sadece Big Mom'a itaat ediyor. Nami Zeus'un bir köşede saklandığını görüyor ama hala kızgın olduğu için ona bakmayı reddediyor. Big Mom Zeus'u fark ediyor. Zeus ondan özür diliyor ve gruba yeni kankaların katılmasını görmekten mutlu olduğunu söylüyor. Wow, Zeus'a bak. Wow. Big Mom'un burada şey deyişi çok iyi. Otama'ya el kaldıranın sonu böyle olur diyor. Big Mom'un bizim tarafımızda olması gerekmiyor muydu soru işareti var burada ama tabii Big Mom e, keyfi ne isterse onu yapacak bir Yonko çünkü. Nami Zeus'u fark ediyor. Wow, Hera'nın tipi çok iyi yalnız ha. Zeus çok iyi bir takım olduk değil mi diyor. <laughs> Birbirimizle çok uyumluyuz. Ha yok şey diyor, Napolyon diyor galiba. <laughs> Yok Prometheus pardon. <laughs> Kafam karıştı. Ee, burada Hera'nın işte burada bir sonraki sayfada Hera'nın artık ee, şey yaptığını görüyoruz. Ee, <laughs> Nami'ye yürüyor burada Zeus. Nami ters yapıyor. Sonunda Zeus'un aklına gelebilmiş. Herkesten trip yiyor Zeus. Çok iyi. Hayır Zeus, artık sana ihtiyacım yok. Çıkışı burada Big Mom'un. <laughs> Oğlum çizimler çok muazzam olmuş bu sayının ya. Big Mom Tama'yı Usopp'tan uzaklaştırıyor. Tama'ya hasır şapkanın kötü korsanlar olduğunu, onlarla birlikte olması gerektiğini söylüyor. Wow. Bakalım Tama'nın tepkisi ne olacak buna? Ee, burada Prometheus'un mama az daha ölüyordu sen hiçbir şey yapmadın dediğini vesaire. Aa burada Big Mom git Zeus'u güzelce ye Hera, onun ruhunu aldığında çok güzel olacaksın dediğini görüyoruz. Bu da yine nispeten komik. Zeus şok. Zeus ee, kaçıyor. <laughs> Bir daha asla karşına çıkmam diyor. Ruhumun bir kısmıyla gitmene izin vereceğimi mi sanıyorsun? Eğer gerçekten bir işe yaramak istiyorsan Hera'nın seninle beslenmesine izin verirsin diyor. İnanılmaz. Burada Tama'yı alıyor. Big Mom seni bu tehlikeli ortamdan uzaklaştırmalıyım diyor. Orada dur diyor. Şu ikisi şerefsiz hasır şapka korsanlarının üyeleri. Olinchan lütfen dur. Onlar benim arkadaşlarım diyor.
Seni öldürmeye çalıştığım için üzgünüm diyor. <laughs> Nami. <laughs> Nami. <laughs> Özür diliyor. Zavallı ve omurgasız biri. <laughs> Abi çok iyi ya. Çizimleri muazzam olmuş One Piece'in. Beni affetmezsen seni anlıyorum. Sorun değil Nami. Ama şimdi hayatımda ilk ve son kez anneme isyan edeceğim ve beni görmeni istiyorum Nami. Kara bir gök gürültüsü bulutuna dönüşüyor ve Big Mom'a saldırıyor. Ancak Big Mom Zeus'u tek eliyle kolayca eziyor. Big Mom daha sonra Zeus'un ruhunu ondan uzaklaştırmaya başlıyor. Nami Zeus'u acıdığı için ona siyah toplar fırlatıyor ve Zeus'u onları yemesini söylüyor ve kaçıyor. Ancak Zeus çok zayıf olduğu için toplara ulaşamıyor. Hera uçuyor ve tüm kara topları ve Zeus'u da yiyerek ona daha fazla güç veriyor. Wow! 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 Beni affedemezsen bunu anlarım. Ancak lütfen beni izle. Bu benim ilk ve son büyük meydan okumam olacak. En azından ölmeden önce bir şeyleri düzeltebilmeyi deneyebilirim. Wow! Zeus'a bak! Aman Allah'ım! Aman Allah'ım! Ama Hera yiyor. Üzgünüm, ruhum hasar gördü. Bu yüzden en sevdiğim yiyeceğin tadına bakabileceğimi sanmıyorum. Yemek zamanı, teşekkürler sevgili Zeus diyor ve Hera Zeus'u yiyor. Gücümün zirvesine ulaştım diyor burada Hera. Zeus'u yedi. Usahachi-kun, Onami-chan kaçmamız gerek diyor burada. Kim diyor bunu? Tama diyor. Acele edelim. Neden benden kaçıyorsun Otama? İnsanların beni terk etmelerinden nefret ederim diyor. Seni de öldürmem gerekecek diyor. What? Big Mom? Kırık karı ya. Burada işte ee, Big Mom Napolyon'u büyütüyor ve Nami, Usopp ve Tama'ya hep birlikte saldırmak üzereyken Kid beliriyor ve Napolyon'u durduruyor. Sonra kocaman metal eliyle Big Mom'un kafasını tutuyor ve başını yere atıyor. Punk Gibson diyor. İnanılmaz bir saldırı. Kid diyor ki uzaklaşın hasır şapkalar, o benim avım diyor. Kaptan çocuk ne ya? Kaido'nun e, asları da aa, Kaptan Kid diyorlar. Wow, gerçekten bomba gibi bir sayı. Bunu, bu çizimi incelemek istiyorum birkaç saniye arkadaşlar, izin verirseniz.
Gerçekten muazzam bir saldırı. Bunu animede görmeyi dört gözle bekliyorum yani. Big Mom devrildi diyorlar burada. Şok oluyorlar tabii Big Mom'un anlık devrilişine. Ya tabii ki bu ciddi bir devriliş, komple savaşın bitişi değil ama Big Mom sinirli bir şekilde Kid diyor. Yolunuza gidin hasır şapkalar. O benim avım diyor Kid burada. Kaptan Kid. Kid'in tabii ki tek başına Big Mom'u indirmesi e, seri açısından çok mantıklı olur diyemiyorum. Luffy'nin bile önüne çıkar e, bu durum. Ama e, tabii Big Mom'u indirecek kişinin, kişilerden birinin de Kid olduğunu söylemek saçma olmaz bu saatten sonra. Law'un yardımıyla muhtemelen. Kuru kafa kubbesi çatı. Yani Onigashima'nın tepesine geçiyoruz. <laughs> Arkadaşlar yeni bir teknik buldun ve biraz havalandın diyor bir burada Kaido. Tabii okuyanlar biliyor burada ne dediğini. <laughs> Ha, insanlar her zaman inançlarına çok fazla bağlı oluyor. Hiçbir şekilde inançlarından vazgeçemiyorlar ve bu da onları tehlikeye sürüklüyor. Uzun zamandır bu kadar heyecanlanmamıştım. Hata ettim. Ganimet olarak kafanı almam gerekirdi diyor burada Kaido. Eğer aksi bir kanıt görmezlerse sana olan inançları da asla son bulmaz. Haksız mıyım diyor ve Luffy'nin çatıdan aşağı havada süzülüşünü görüyoruz. Luffy düşüyor, Wano'ya ne olacak demişler burada manganın sonunda. E, destansı bir e, color spread olmuş. Tabii Kaido'nun sözü burada e, <clears throat> İnsan ümidini terk etmez. Hayır, umudunu terk etmezler. Ha, işi benim için zahmetli yapan şey bu. Uzun zamandır bunu ateşlemedim. Bu yüzden bir hata yaptım. Kafanı kesip zaferimi ilan etmeliydim. Bu durumda herkes e, bana karşı kazanabileceğine inanmaya devam edecek diyecek diyor burada Kaido. E, epik bir son olmuş gerçekten. Tabii Kaido Luffy'nin başını kesmediği için Luffy dönüp onu yenecek. Bu kesin bana kalırsa. Ama e, inanılmaz bir e, sayı oldu bizim açımızdan. Zeus, Zeus'un ölmesini hiç beklemiyordum bu arada gerçekten. Ama <clears throat> göreceksiniz Hera da Big Mom'a ihanet edecek ve Nami'nin tarafına geçecek. Göreceksiniz o siyah toplar etkisini gösterecek. Eminim buna. Ee, Big Mom, Big Mom Tama'yı kovalamaya başladı. İnanılmaz bir karaktersin Big Mom ya. İnanılmaz, çocuğu kovalamaya başladı Big Mom. Big Mom'ı tek başına indirebileceğini düşünmüyorum bu arada Kid'in kesinlikle. Ama Law'un geleceğini düşünüyorum. Law'un da yardımıyla, belki Killer'ın da yardımıyla. Killer gerçi başkasıyla dövüşüyor şu anda ama gelebilir. Ee, Zoro'nun ben Marco'ya yardım edeceğini düşünüyorum. Çünkü iyileşmesi lazım Zoro'nun.
Tabii e, savaşın sonuna kadar uyursa çok büyük bir hayal kırıklığı olur bu arada. Yani bunun olacağını sanmıyorum. Sanji'nin dövüşü var daha. Sanji mi gidecek Marco'nun yanına yardıma? O da var. dokuz Kızıl Kın'ın nereye gideceği akıbeti soru işareti. Şu an nereye gideceği konusunda neredeyse emin olduğum tek kişi Yamato. Luffy'nin yanına gidecek. Bir şekilde Luffy'yi bulacak Yamato. Ama Luffy'yi kim kurtaracak sorusu da tabii akıllara geliyor. Çünkü Luffy şu an havada süzülüyor ve uçmayı bilen birisinin Luffy'yi kurtarması lazım. Uçmayı bildiğini bildiğimiz kişiler Marco ve Sanji geliyor ilk başta aklıma. Bunun dışında e, Zeus biliyordu tabii. E, şöyle bir düşününce yani Kaido biliyor ama Kaido kurtarmayacaktır. Aklıma ilk gelenler dinozorlardan tabii bilenler vardır. Ama aklıma gelenler böyle. Şimdi kim kurtaracak sorusu o yüzden çok önemli. Jinbe diyenler var ama denize düşerse Jinbe kurtarabilir. Evet ama ee, havadayken kim kurtarabilir? Yamato'nun muhtemel bir ejderha meyvesi olduğu, uçabildiği ve Luffy'yi kurtaracağına dair teoriler var. Bu da olabilir. Ama net değil yine. Bence güzel bir manga sayısıydı. Hafta yarı olmaması ne yazık ki üzdü. Ama yapacak da çok da bir şey yok arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı, kanalımı beğendiyseniz abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Yine dualarınızı istiyoruz. Bugün güzel bir gün olması dileklerinizi istiyoruz sizlerden. Ee, kendinize iyi bakın. One Piece'le kalın. Hoşça kalın. Bay bay.